Altaylı'dan Kılıçdaroğlu'na, Şirin babaydı, Gargamel oldu. Gazeteci Fatih Altaylı, bugünkü yazısında gerçekleşen C H P kurultayını kaleme aldı. Altaylı, Kılıçdaroğlu için, gözlüklü Şirin ya da Şirin Baba iken, birkaç ay içinde, Gargamel'e dönüştü, dedi. Cumhuriyet Halk Partisi'nin yeni genel başkanı Özgür Özel oldu. Özel, otuz sekizinci olağan kurultayda yapılan seçimin ikinci turunda Kemal Kılıçdaroğlu'na karşı iki yüz yetmiş altı oy farkla genel başkan seçildi. C H P tarihinde kritik bir dönemeç olarak sayılan kurultayın ardından yapılan yorum ve değerlendirmeler gündemde yer alıyor. Gazeteci Fatih Altaylı da bugün yayınladığı yazı ile C H P'nin eski genel başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'na sert çıktı. Kılıçdaroğlu'nun Gargamel'e dönüştüğünü söyleyen Altaylı, Kemal Kılıçdaroğlu, seçim yenilgilerine bir yenisini daha ekleyerek siyasi hayata veda etti, dedi. Fatih Altaylı'nın yazısı şöyle. Zannederim, Ankara'da bir ilk gerçekleşti. Türk siyasi tarihinde ilk kez, bir siyasi partinin genel başkanı istifa dışında bir yöntemle değişti. C H P delegeleri, mevcut genel başkanı devirip, yerine yeni bir ismi genel başkan yaptılar. Böylelikle Kemal Kılıçdaroğlu, seçim yenilgilerine bir yenisini daha ekleyerek siyasi hayata veda etti. Kemal Kılıçdaroğlu sadece parti genel başkanlığını değil, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanlığından onurlu bir şekilde ayrılan bir genel başkan olabilme şansını da kaybetti. Aslında Perşembenin gelişi, çarşambadan belliydi. Tam bir kifayetsiz muhteris olduğunu kanıtlamak için Mayıs ayından bu yana çırpınan Kılıçdaroğlu, seçimin hemen ardından düzgün bir insan gibi davranıp, bugüne kadar yanımda olan tüm partililere ve bugüne kadar bize Türkiye'nin ana muhalefeti olma görevini layık gören seçmenlerimize teşekkür ediyorum. Seçimden önce, C H P grup kürsüsünden size son kez seslendiğimi belirtmiştim. Bu sözümü tutuyor ve genel başkanlık görevinden istifa ediyorum. Genel başkan olarak son vazifem, yeni genel başkanının seçileceği kurultayı en sağlıklı şekilde yapıp, sizlere orada veda etmektir, deseydi, bugün herkesin gönlünde taht kurmuş bir C H P genel başkanı olacak, hatta belki de parti ve seçmen, Kemal Bey bırakmayın. En azından yerel seçime kadar partinin başında kalın, diye yalvaracaktı. Ama Kemal Kılıçdaroğlu on üç yıldır ezberlediğimiz siyasi öngörüsüzlüğü ile bunu yapmadı. Tam aksine yapışkan bir, kifayetsiz muhteris olduğunu kanıtlamak istercesine, çevresine topladığı seviyesiz ve kendi kadar kifayetsiz grup ile koltuğa yapışmaya çalıştı. Her geçen gün kendini biraz daha batırdı. Her geçen gün partiye biraz daha zarar verdi, zarar verdirdi. En değerli belediye başkanlarını bile kendi koltuğu uğruna gözden çıkarmaya hazır, ilkesiz bir siyasetçi olduğu anlaşıldı. Seçmenin gözünde gözlüklü Şirin ya da Şirin Baba iken, birkaç ay içinde, Gargamel'e dönüştü. C H P seçmenin büyük çoğunluğu, biz bu adama mı oy vermişiz, nasıl da kandırmış bizi, düşüncesine kapıldı.
Buna rağmen yine de kimsenin kurultaydan çok umudu yoktu. Genel başkanın oluşturduğu örgüt, genel başkanı devirmez düşüncesi hakimdi. Öyle de görünüyordu. Dönüm noktası partinin İstanbul Kongresi oldu. Kılıçdaroğlu'nun adamı Cemal Canpolat çıktı ve öyle bir konuşma yaptı ki, Kılıçdaroğlu'nun ve çevresinin aynası oldu. Koltuk uğruna partiyi yakmaya, Türkiye'yi yıkmaya hazır bir grup olduklarını her kelimesi ile herkese gösterdi. Kılıçdaroğlu'nun maskesini düşüren, Kılıçdaroğlu'nun adamı Canpolat oldu. Canpolat, genel merkezin İstanbul'u açık farkla kaybetmesini sağladı. İstanbul gidince, İzmir'in genel merkeze yakın delegesinin tavrı değişti. Havanın Kılıçdaroğlu aleyhine döndüğü hissedilince, delegedeki eğilim de hızla değişti. Kurultay günü, durum başa baş gibiydi ki, o bile Özgür Özel için büyük bir başarıydı. Kılıçdaroğlu kurultayda da aynı, ekşi, tadı vermeye devam edince ilk turdan Özel önde çıktı. İki oy daha alsa ilk turda kazanacaktı. Kader Kemal Kılıçdaroğlu'na bir kez daha, şerefini kurtarma şansı vermek istemişti. Biraz aklı, biraz siyasi öngörüsü, biraz onurlu bir duruşu olsa kürsüye çıkar, ilk tur sonuçları bana gereken mesajı vermiştir. Rakibim Özgür Özel'i kutluyor, genel başkanlık yarışından çekiliyorum. Partimize yeni genel başkanı hayırlı uğurlu olsun. Bundan böyle C H P'nin bir neferi olarak onun emrindeyim, deseydi alkışlarla sahneden iner, omuzlarda veda ederdi. Bunu da yapamadı. Kifayetsiz muhterislere özgü hırsı ile sonuna kadar direndi. Bu felaket sonu aradı. Gandhi olarak başladığı siyasi liderliğinde bu seçim döneminde Şirin Babalığa evrildi ve Gargamel olarak veda etti. Hoş bir sada olabileceği yerde, kekremsi bir tat bırakarak veda etti. C H P delegesi ise müthiş iyi bir sınav verdi. Toplumdan gelen sese kulak tıkanamayacağını gösterdi. Yokuş aşağı gitmekte olan partinin direksiyonunu, en azından kaçış rampasına doğru kırarak ana muhalefetin uçurumdan aşağı düşmesini engelledi. Özgür Özel, C H P'nin ideal genel başkanı mıdır, Türkiye'yi A K Parti kıskacından kurtaracak adam mıdır bilemeyiz. Göreceğiz. Ama en azından C H P'nin kendi içinde demokrasi işletmeyi başardığını ve değişikliği becerebildiğini gördük. Özgür Özel olmazsa, gerekirse onu da değiştirebilecek bir irade koydu C H P. Bu irade Türkiye açısından da umut vericidir. İYİ Partili Yalçın, Kılıçdaroğlu'na verdiğim oy haram olsun. İYİ Parti Genel İdare Kurulu üyesi yirmi üçüncü dönem Ordu Milletvekili Rıdvan Yalçın, C H P'de genel başkanlığı kaybeden Kemal Kılıçdaroğlu için, verdiğim oy haram olsun, dedi. C H P'de genel başkanlığı kaybeden Kemal Kılıçdaroğlu'na Ordu'dan eleştiri geldi. Ordu yirmi üçüncü dönem Milletvekili İYİ Parti Genel İdare Kurulu üyesi Rıdvan Yalçın, C H P'de kurultay sonuçlarının belli olmasından sonra bir açıklama yaptı. Yalçın'ın hedefinde Kılıçdaroğlu vardı. Yalçın şunları söyledi. Ben ki otuz yılı ülkücü hareket içinde geçmiş bir insan olarak sana oy verdim, oy istedim Sayın Kılıçdaroğlu.
Sana verdiğim destek için akraba ve arkadaşlarımla bile kötü oldum. Sana verdiğim oy haram olsun. Kazanman için akıttığım tere yazık olsun. Sen ki hırsın için kaybettiğin seçimin sorumluluğunu bize atmaya çalıştın, sen ki çekilmeyi bilmedin. Sen ki saygın kalmayı başaramadın, yazık sana. Hayırlı olsun Sayın Özgür Özel, tebrik ederim.